Atılmaya çalışıldığı bir sıkıntı. Küresel ısınma nasıl oluyor arkadaşlar? Küresel ısınma, biraz önce ne dedik? Anız yangınlarından karbondioksit atmosfere karışıyor. Fabrikalar filtre kullanmadığı zaman bacalarından çıkan zararlı gazlar, karbon monoksit gibi birçok farklı gaz çeşidi var. Bizim için zararlı olan, dünya için zararlı olan. Bunlar atmosfere karışıyor. Güneşten gelen ışınlar suyla karadan yansıdığında bu işte partiküllere takılıyorlar. Ve uzaya gitmiyor bu sıcaklık, tekrar yeryüzünde kalıyor. Ne oluyor o zaman? Bizim havamız ısınmaya başlıyor. Hava ısınınca önce toprak ısınmaya, su ısınmaya, sonra toprak ısınmaya başlıyor. Bu işte aslında ısınma, sıcaklığın artması. Bu da maalesef biraz önce bahsettiğim birçok sorunların artmasına sebep oluyor. Değiştirebiliriz başkanım.